İlkadım T V Haber Merkezi tarafından hazırlanıp sunulan haber bültenimize hoş geldiniz. Samsun'da ve İlkadım'da geçtiğimiz haftanın öne çıkan gelişmelerini sizler için hazırladık. Aşure Günü dolayısıyla İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, şehrin belirli noktalarında vatandaşlara aşure ikramında bulundu.
İlkadım halkına Doğum Evi Pazarı, Kıran Pazarı olmak üzere Saathane Meydanı, Mecidiye, Bulvar A V M, Çiftlik Caddesi, elli altılar bölgesinde aşure ikram eden İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, tüm İslam aleminin Muharrem ayını tebrik ettiğini belirterek, İlkadım Belediyesi olarak aşure geleneğini yaşatmaya devam ediyoruz. İnsanlarımızın aşureden ziyade bugünün manasına göstermiş olduğu saygı bizim için her şeyin ötesinde diye konuştu.
İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, Kanal S ekranlarında Barış İpek'in sunduğu Çizgi Üstü programına konuk oldu. Yaptıkları ve yapacakları projelerden bahseden Başkan Demirtaş, gündeme dair de çok önemli açıklamalarda bulundu.
Bize verilen halkın görevini ve parasını sonuna kadar koruyup kollayarak en iyi şekilde, en az masrafla en çok işi yapmanın çabası ve gayreti içerisinde olduk. Dün de bugün de yarın da öyle olacak. Şimdi gelelim teslim aldığımız tarihte borç stokumuz iki yüz altmış milyon. iki yüz altmış milyon. Üç buçuk yılda ne yaptık diyoruz ya. Bizim bu yıl sonu itibariyle, yani iki bin yirmi iki yirmi bir yılı sonu itibariyle borç stokumuz iki yüz altmıştan iki yüz kırka kendi denetim raporlarında ortaya koydukları rakamlar artma değil, azaltma yapmış bir durumda. Çek vermişti, borcunu ödeyememiş ona buna. Bu çeklerin hiçbirini karşılıklı çıkarmadan hepsini temizledik. Bu arada yol kaldırım çalışmalarımızı yine yaptık. Ben ağzımdan çıkanı kulağım duyar. Ne demek istiyorum? Ben seçim sırasında işte ben şöyle yapacağım, böyle yapacağım, şunu da yapacağım, böyle demedim. Ben şunu dedim. Bütçeme bakarım. Yani o günkü şartlarda belediyenin durumu nedir bilemiyoruz. Şu anda mevcut başkan biliyor. Eğer imkanlarımız varsa şunları şunları yaparım. Tırnak içinde söyleyeyim. Kasetlerine baksınlar, geçmiş dönemle ilgili bunu görecekler. Bu ne demek? Ben böyle havadan Erdoğan Bey elli beş tane projeden bahsetmişti. beş tanesini falan yapabilmişti. Biz bu böyle demiyoruz yani.
Biz imkanlarımız olursa şunları şunları yapacağız diye dile getirdik. Ata Ocağı adını verdiğimiz bir projemiz var. Bu proje safhasına çıktı şu anda, bitmek üzere, son rötuşlar yapılıyor. Derebahçe'de. Birincisi bu.
Evet.
İkincisi atık toplama merkezi.
Getir atığını, al harçlığını.
Ha, evet. Kağıt, plastik, metal ne getiriyorsa onlar ücretleri de var karşılığında. Anında ödüyor. Bu Kale Kafe, bu da Kadife Kale'de mezbelelik bir yerdi. Biz bir önceki dönemimizde buraya e, şey yaptırmıştık. E, koruma kurulundan projesini yaptırıp onay almıştık ama uygulamamız imkanımız olmamıştı. Seçimi kaybedince de Erdoğan Bey öyle bir çalışma yapmadı. Biz bu dönemimizde oraya o mezbelelik, o mahallenin için gerçekten Kadife Kale'de oturan insanlarımız bunu daha iyi idrak edecektir. O sıkıntılı olan bir bölgeyi temizledik şu anda. Pırıl pırıl şu anda da hizmete açtık. Açılış yapmadık ama hizmete açtık. Şu anda halkımızın hizmetinde. O da devam ediyor. Kalkanca'da bir yaşam evi yapıyoruz. Burada yaşam evi kelimesinin içinde neler var onu söyleyeyim. Biz buraya altında cep sinema, altlarında otopark, kültür işte çocuklar için kreş artı kültür olarak kullanabileceğimiz ve üstünde de bir düğün salonu. Bu yaşam merkezi dediğimizin kabaca toplamı bu.
Hmm. Sosyal yaşam merkezi.
Ha, evet. Toplamı bu. Bu da şu anda projesi bitti. Yani arkadaşlar bitirmek üzere, daha doğrusu bana gösterdiler. Bugün yarın onu da ihale aşamasına doğru geliyoruz inşallah. Ve biz şu anda mali disiplin sağladığımız için ihtiyaç sahibi ailelerimize bankayla da anlaşma yaptık. Alışverişini yapıyor, içki sigara alamıyor. Ne istiyorsa onun dışında her şeyi alabiliyor. Bu uygulamayı devam ettiriyor. Yine tabii bunun yanında e, mesela evini yeniliyor. Buzdolabı, televizyon, çamaşır makinesi, çamaşır vesaire ne varsa bunları da biz e, eksiği varsa boyuyoruz, boyuyoruz, tamir ediyoruz, ihtiyaç sahibi ailelere veriyoruz. Burada gerçekten ciddi emek var. Emeğe geçen gönüllü arkadaşlarımız da var. Onlara da teşekkür ediyorum. Başta eşim olmak üzere bu böyle bir gönüllü bir şeyle çalışıyorlar. Fedakarlıkla, hiçbir bedel karşılığı olmaksızın gece gündüz işte alıyor, boyuyor, gidiyor, ondan alıyor, ona taşıyor ve halkımızın da duyarlılığı var. Teşekkür ediyorum. İşte yeni mobilya almış, eskisini alıyor. Orası işte yırtılmış ya da biz onu tamir ediyoruz.
Tamir, tadilat.
Aynen, aynen. Çok güzel.
Eskisinden daha güzel hale getirir.
Vallahi güzel oluyor. <laughs> Gerçekten güzel oluyor.
Çocuklara trafik eğitimi vermeyi amaçlayan İlkadım Belediyesi'ne bağlı Trafik Eğitim Parkı'nda çocuklar hem eğleniyor hem öğreniyor.
İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, Derebahçe Mahallesi'nde bulunan İhsan Kalkavan Trafik Eğitim Parkı'nı ziyaret etti. Yaptığı konuşmalarda ağaç yaşken eğilir sözünden yola çıkarak çocuklarımıza küçük yaşlarda teorik eğitimin yanında akülü araçlarımızla uygulamalı trafik eğitimi alma imkanı sunuyoruz. Ayrıca bu fırsatı mobil trafik eğitim parkurumuzla köy okullarımızdaki çocuklarımıza da ulaştırıyoruz dedi.
Çocukların trafik bilincini vermek için koyduğumuz trafik eğitim parkı.
İlkadım Belediyesi çocuklara trafik bilincini kazandırmak adına yaptığı çalışmalar kapsamında kurdukları pistte miniklere trafik eğitimi verdi.
Bugün çoğu şeyi öğrendim mesela. E, yaya geçerken benim durmam lazım yoksa çarpabilirim ve ceza yiyebilirim. Trafik kurallarına uymam gerektiğini öğrendim.
Bu hafta arkadaşlarımız Samsun değişik ilçelerinde lider çocukları böyle etrafta trafik bilincini geçirmek için şu anda üç yüz elli kişilik bir grubu buraya getirdiler. Biz de onlara refakat ettik. Yani çocukların trafik bilincini almaları noktasında.
Öğretmenleriyle beraber trafik eğitim pistine gelen minikler hem eğlendi hem de öğrendi.
Hem eğleniyoruz hem de trafik kurallarını öğreniyoruz.
Trafikte nasıl dikkatli olunacağını, eğer olunmazsa canımıza mal olabileceğini öğreniyoruz. Hem öğreniyoruz hem eğleniyoruz. Çok güzel geçiyor.
Burası çok eğlenceli, keyif aldım. En çok da akülü arabalardan. Arabada şoför e, telefonla konuşmama, e, on bir yaş altı çocuklar arka koltuğa gitmeleri.
İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş proje hakkında bilgi verdi.
Bu eğitimlerin toplam kapasitesi bu yıl sonuna kadar kırk bini bulacak. Yani kırk bin öğrencimiz trafik eğitiminden bir anlamda, yani tam yüzde yüz öğrenmiş olmayacaklar belki ama aşina olacaklar. Şu anda bu e, pistimiz çok iş görüyor. Bir de seyyarına döndük. Köylere de gidiyoruz kendimiz. Ayrıca bu trafik eğitimini şeylerde de veriyoruz. Yani kırsal kesimde de veriyoruz. Daha bütün ilçelere yayılan bir şekliyle devam ediyor. Bu programda bu şekliyle genç liderleri yetiştirmek için tabii en önemlisi sağlıklı ve trafikte ayakta kalmaları lazım bunların. Onu önce öğrenecek, büyüklerine de örnek olacaklar. Ve bir uygulamamız devam ediyor. Güzel bir iş olduğunu düşünüyorum. Bu tarz okullarla çalışmalarımız var.
Jandarmayla çalışmamız var. Bu devam ediyor. Çok büyük bir kitle var tabii karşımızda. Bunlar yerimiz yeterli değil ama işte arkadaşlar imkanlar dahilinde yapmaya gayret ediyoruz.
İlkadım Belediyesi atık toplayıcılarını kayıt altına alıyor. İlkadım'da yetkisiz atık toplamaya izin verilmeyecek.
İlkadım Belediyesi başlattığı yeni uygulamayla ilçede bulunan çekçek diye tabir edilen kağıt toplayıcılarını sıfır atık bilgi sistemine dahil ederek dönüştürülebilir atıkların sağlıklı toplanması ve geri dönüşüm sistemine aktarılması sürecini kayıt altına alıyor. Atıkların çevreye zarar vermeden toplanarak geri dönüşüm sistemine entegre edilmesi ve kaynakların tasarruflu kullanılması amaçlanıyor.
İlkadım Belediyesi ve Bulvar A V M işbirliğinde altı gün sürecek olan üçüncü Geleneksel Film Festivali başlıyor.
İlçemizde nostaljik bir geleneği yaşatmak ve keyifli anılar biriktirmek için sosyal belediyecilik anlayışıyla hareket ederek çeşitli etkinliklerle ilçe halkımızı buluşturmaya devam edeceğiz diyen İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, pandemi döneminde getirilen kısıtlamalardan dolayı sinemaya uzak kalan izleyiciyi sinema ile buluşturmak istiyoruz. İlkadım'da artık yaz akşamları huzur, mutluluk ve keyifle geçecek. Tüm vatandaşlarımızı etkinliğimize davet ediyorum dedi.
İlkadım Belediyesi Yaz Spor Okulları kayıtları devam ediyor.
İlkadım ilçesinde sporu çok daha geniş tabana yaymak ve her yaştan çocukların spor yapabilmesine katkı sunduklarını ifade eden İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, hedefimiz çocuklarımızın sportif yeteneklerini geliştirmektir. on üç farklı branşta ücretsiz kayıtlarımız devam ediyor. Gençlerimizi Mete Adanır Spor Tesisimize bekliyoruz dedi.
Zeytinlik Spor Kulübü Başkanı ve Yönetim Kurulu üyeleri spora ve sporcuya vermiş olduğu desteklerden ötürü Başkan Necattin Demirtaş'a teşekkür ziyareti gerçekleştirdiler.
Samimi sohbet havasında geçen ziyarette konuşan Zeytinlik Spor Kulüp Başkanı Ali Altıntaş, Başkanımız amatör sporu kucaklayan bakış açısıyla hem bizler hem de ilçedeki tüm gençleri sevindiriyor. Amatör sporun yaşaması adına vermiş olduğu maddi ve manevi destekten dolayı Başkanımız Necattin Demirtaş'a şahsım ve yönetimim adına teşekkür ederim dedi. Ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getiren Başkan Demirtaş, kulüplerimizi geliştirmek ve daha büyük hedeflere ulaşmak için elimizi taşın altına koyduk. Yapılması gereken ne varsa yapmaya devam edeceğiz dedi.
İlkadım Belediyesi Ruhsat ve Denetim Müdürlüğü'ne bağlı ekipler iki bin yirmi iki yılında dört yüz on iki yeni işletmeye ruhsatlarını teslim ettiler.
Çalışmalarını yoğunlaştıran belediye ekipleri Başkan Demirtaş'ın talimatıyla faaliyette olmasına rağmen ruhsatı olmayan işletmelerin ruhsatlandırılması çalışmasına devam ediyor. iki bin yirmi iki yılı itibariyle yaklaşık yirmi bin ruhsatlı iş yerinin bulunduğu ilçede Ruhsat ve Denetim Müdürlüğü ekipleri iki bin yirmi iki yılı içerisinde dört yüz on iki yeni iş yerine ruhsatlarını teslim etti.
Kıymetli izleyenlerimiz, İlkadım T V Haber Merkezi tarafından hazırlanıp sunulan haber bülteniyle karşınızdaydık. Bir sonraki hafta görüşmek ümidiyle hayırlı günler dileriz.